Edirne'de Kredi ve Yurtlar Kurumuna bağlı yurtta kalan öğrenciler su kesintileri sebebiyle mağdur olduklarını belirterek protesto düzenledi. Öğrencilerin tepkisinin ardından yurda tankerlerle su takviyesi yapıldı.
Yeni akademik yıla çeşitli sorunlarla başlayan öğrenciler sorunların çözüme kavuşması için seslerini duyurmaya çalışıyor.
Arkadaşlar, şu an tankerlerle su gelmeye başladı.
Edirne'de Kredi ve Yurtlar Kurumu'na bağlı Sultan Çelebi Mehmet Öğrenci Yurdu'nda kalan öğrenciler, belediye tarafından yapıldığını iddia ettikleri su kesintilerini protesto etti. Kurtuluş Mahallesi'ndeki yurtta kalan yaklaşık 500 öğrenci bahçede toplandı. Banyo yapamadıklarını, tuvalet ihtiyaçlarını gideremediklerini ileri sürdüler. Edirne Belediyesi aleyhine sloganlar attılar. Bu arada yurda gelen Emniyet Müdürü Muhittin Ayhan ve Gençlik ve Spor Müdürü Selim Ak öğrencilerle görüştü. Temsilci öğrenci ise gruba yönelik yaptığı konuşmada belediye bu sorunu çözecek, su kesintisi sorunu çözülene kadar bize tankerlerle su gönderecekler dedi. Ardından Edirne Belediye İtfaiyesi tarafından yurda su takviyesi yapıldı. Yurt yetkilileri ise su kesintileri nedeniyle sıcak suyu kısıtlı olarak öğrencilere sunabildiklerini ifade etti. Edirne Gençlik ve Spor Müdürlüğü'nce su sıkıntısının belediye şebekesinden gelen suyun kesilmesi ya da az gelmesinden kaynaklandığı belirtildi. Müdürlükten yapılan açıklamada Sultan Çelebi Mehmet Öğrenci Yurdu kampüs ve hizmet binalarında herhangi bir sıhhi tesisat arızası bulunmadığı da ifade edildi.